Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Sarıyer kariyerimizin sekizinci bölümünden herkese merhabalar diliyorum. Hemen kariyerimize geçmek istiyorum ama geçmeden önce ee, dediğim gibi videolar bu aralar bir tık izlenmeye başladı ama ben müsait olup da fazla video konuşamadım. Fazla video yükleyemiyorum. Ee, gene de attığım videoları like'larsanız siz teşekkür ederim. Yani çok on numara bir giriş olmadı ama samimi olmaya çalışıyorum. Yapmacık olmayı da sevmiyorum. Devam ederim. Şöyle kadromuzda Guilherme sakatlanmış. Onun yerine Antonio Herrera'ya koyacağız ya da Lauren varmış ya. Lauren da oynayabilir. Şöyle de tekliflerimiz var. Desti Uduge'ye yetmiş sekiz milyon. Çok on numara bir para teklif ettiler. Şöyle bakıyoruz. Onun yerine Nuno Mendes'i çekebilirim şöyle. yirmi üç milyona. Ferdi'yi de gördüm ama Ferdi'yi çekmeyeceğim arkadaşlar. Elimi de mikrofondan çekeyim. Çünkü sesi kaydetmiyormuş. Stoperimiz çekelim mi bu oraya? Başka Ali Doğan. Stoperimize gelmiş yirmi dokuz milyon ama satmayacağım. Efe Akman'a gelmiş yirmi bir milyon. Onu da satmayacağım arkadaşlar ama şöyle bir bakıyorum. Ee, boşluk olan yerler, evet, Efe Akman gidebilir ya. Bir tık doldurmaya çalışacağım arkadaşlar. Gelen parayla da yirmi Danilo. M D O'ya Danilo'yu koyalım. Genç bir oyuncu değil ama olsun. İdare eder bizi. Gusto var. Malo Gusto. Colville. Ali Doğan duracak arkadaşlar. Başka şöyle bakıyorum. Guilherme var. Endrick var. Zaten ee, kadronun çoğu şeyli oldu. Brezilyalı. Şöyle şunu bir tık yükseltelim. Şuraya da bir tık basalım. Artık gerçekten güzel oyuncular çıksın istiyorum buradan. Devam edelim maçımıza. Kafam karışık, ne yapacağımı bilmiyorum. Param da kaldı arkadaşlar. Ee, param da kaldı, ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani şöyle bakıyorum ama ee, nerede bir değişiklik yapsam diye. Santrafor'da mı bir değişiklik yapsam ya bir kiralık kaleci almak istiyorum ben. Şöyle otuz yaşında Diego Costa'yı kiralayabilir miyiz diye düşüneceğim beş nokta üç milyona. Umarım gelir dedim ve geldi. Costa'yı kiralayacağım. Neriman gelişene kadar Costa kalemizde beklesin. Guilherme'yi satacağım arkadaşlar.
Luis Guilherme, Guilherme nasıl okunuyorsa hiç bilmiyorum. Direkt paketleyeceğim onu. Onun yerine sağlam bir sağ kanat çıkaracağız derken Michael Olise geldi. Ama Diallo da iyi olabilirdi ama hemen bunu şuraya sallayalım. Başka diye şöyle bir bakıyorum. Yedek kulübesi gerçekten arkadaşlar iğrenç gözüküyor. Hemen şunları bir satacağım. Çünkü yedek kulübesini e, güçlendirmek gerek. Faik Acar'ı da satacağım arkadaşlar. Birinci sezondan beri bizdeydi. İzleyenler bilir. Humberto da satacağız ama ilk baştan şöyle bir bakalım. Kadromuza ne eksik? Ee, bir sol bek çıkarabilir miyiz diye bakıyorum şöyle. Genç bir sol bek çıkartabilir miyiz? Hmm. Skora var. Matias Skora. Güzel. Bunu çıkartalım hemen. Matias Skora'ymış ismi. Ondan sonra Herrera'yı satacağım. Gomez'i satacağım. Gomez gidebilir arkadaşlar. Onun yerine de bir sol kanat çıkaracağım. Çıkarıp Endrick'i de satmayı düşünüyorum ama bakacağız nasıl bir yol izleyebiliriz. Ryan Moykoy var. Genç. M C koymuş. Endrick yirmi dört yaşında ama ben Endrick'i satmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü paramız var ve e, güçlü bir santrforumuz neden olmasın derken Galatasaray'a gitti zaten Endrick de. Şöyle bakalım. Victor Boniface ver. Onun yerine şu, var mı? Ha, varmış bir tane oyuncu. Kim? Julian Alvarez var ama şöyle bakmak istiyorum. Gonçalo Ramos var. Burada kimler var? Vitor Roque var. Ee, Axel Schmidt var. Rasmus Højlund var. Ya arkadaşlar çok e, pasif oyuncular var. Yani gerçekten acayip pasif oyuncular var. Adam Hlozek var mesela. Onu alabiliriz. Yusuf Moukoko var. Ya en iyisi şu şekilde şey yapmak. Julian Alvarez'i mi alsam diye düşünüyorum ama şu an kafam acayip karıştı. Gerçekten e, allak bullak oldum. yirmi dokuz yaşında Gonçalo Ramos'u alacağım galiba. elli beş milyon verip Ramos'u da aldık. Buraya koyduk mu güzel oldu. Birazcık e, aptallık yaptım ama kadro gene de güzel oldu yani. Belev var, Herrera var. Belev dursun. Herrera'yı satacağım arkadaşlar. Herrera nerede Herrera? Burada Herrera. Hemen satalım Herrera'yı. Onun yerine hızlı bir şekilde orta saha alıp direkt simüle etmeye başlayacağım. Video uzun olmasını istemiyorum. yirmi yaşında bir oyuncu gördüm altı nokta yediye. Tam da paramız yetiyor. Josué Manuel Silva. Ve artık e, Rebuild'imize başlayabiliriz. Kadromuz güzel. Şöyle göstermek istiyorum.
Ramos'a da e, penaltıları verirsek çok güzel. Hemen başlayalım. Gonçalo Ramos ilk golünü atıyor Başakşehir'e karşı. Arkadaşlar video e, biraz uzamasın diye keseceğim. Ara transfer döneminde görüşürüz. Arkadaşlar ara transfer dönemine geldik. Piyasa biraz canlı değil. kırk dokuz milyona Gonçalo Ramos Real'den teklif var. Şöyle bakacağım. dokuz milyona ne alabiliriz? Hiçbir şey de alamayacağız kırk dokuz milyona biz. O yüzden ben ee, bu teklifi kabul etmek istemiyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum ee, tekrardan ama dediğim gibi kırk dokuz milyona da fazla da bir şey etmeyeceği için devam etmek istiyorum ben. Şöyle de Şampiyonlar Ligi'ndeyiz tekrardan. Onu da göstereyim. Zaten videonun başlığından da anlarsınız. Şöyle yirmi yedi maçta otuz üç gol atmış Gonçalo Ramos. Ve e, Süper Lig'de namağlubuz arkadaşlar. Gerçekten de oyunun rekorunu falan kırdık. Bu serinin sonlarına da doğru da yaklaşıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar her zaman söylüyorum her videomda. Başka tarzda videolar isterseniz yorumlara yazın. O tarzda videoları çekeyim. Zaten eğlenmiş oluruz biz de. Dediğim gibi amaç beğeni toplamak falan değil. Eğlen, e, eğlenme, eğlenmek olsun amaç. Konuşamıyorum ya ben. Gerçekten konuşamıyorum ben. Amaç samimilik olsun, eğlenmek olsun gibisinden yani. Ramos'u da çekelim. Diego Costa, Ali Doğan. Bu Ali Doğan bizim en iyi oyuncularımızdan biri ya. Yaşı da genç. Overall da yüksek, seksen üç overall'da kaptanlık olduğu için şey ama Şampiyonlar Ligi'nde bile namağlubuz grubumuzda beşte beş yapmışız. Ya buradan çıkacağız ama son altıda ya da çeyrekte enel-, e, eleneceğimizi biliyorum. O yüzden çeyrek finale kadar videoyu kesmeden götüreceğim. Ondan sonra zaten yani, e, son on altıya kadar götüreceğim videoyu, pardon. Ondan sonrasına da bakarız. O yüzden biraz hızlı geçmeye atlamaya çalışıyorum. Gonçalo Ramos bu arada güzel gol attı. Ama ben orada biraz e, aptallık yaptım. yirmi dört yaşında seksen ikilik Enrique'yi sattık. yirmi dokuz yaşında oyuncuyu aldık. Keşke satmasaydık ya. Neyse. altıda altı yaptık Şampiyonlar Ligi gruplarımızdan. Biraz grup zayıftı ama gene de helal olsun bize. Devam edelim. Şey yapacağım ya. Süper Lig'de Neriman'ı oynatacağım. Şampiyonlar Ligi'ne gelince de Costa'yı çekeriz.
Gonçalo Ramos. Evet, bakalım ne yapacak. Galatasaray'a karşı dediğim anda üçüncü dakikada golünü attı ve üç sıfır kazandık. Galatasaraylı olarak. Sakatlık biraz izlenmesi. Oho. Şey mi yapsam ya? Bassam mı sağlık kitini diyorum ama basacağım zaten. Az kaldı sezon sonunda da. Bas gitsin, gerek yok. Veriyor zaten sezon sonunda. Göztepe'ye de helal olsun. Gonçalo Ramos, Danilo Lauren. Hiç şey atamayacağım. Riske. seksen beşlik kaleci çıkacağım. Bakalım seksen beşlik kaleciye gol atacak oyuncu var mı Göztepe'de diyecektim. Yokmuş. Oo, Dortmund'la eşleşmişiz ve oradan küçük bir ayrıntıdan gördüm. Dortmund'u gördüm orada. Gördüğünüz gibi bakalım ne olacak akıbetimiz Dortmund'la. Beraberlik son altıda. Ya yapma Ali'ciğim ya. Yapma Ali'ciğim ya. Yapma ya. Tüh. Stoper oynayacak var mı? Varmış. Yapma Ali ya. Kötü oldu bu ya. Dortmund maçına karşı. Şuna baksana, Gaziantep'le bile berabere kalıyorsak diyecektim ki tam sıçtık arkadaşlar gerçekten de. Şampiyonlar Ligi'ne veda edeceğiz diyecektim. Gonçalo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz abi? Bak bir umuttur dedik ve çeyrek finale kadar çıktık. Videoyu hiç kapatmayacağım arkadaşlar. İzleyenler, beyler, bayanlar. Bakalım. Kesmeden videoyu ilerletmeye çalışacağım Şampiyonlar Ligi için sırf. Abi çok hızlı yoruluyorsunuz siz ama ya. Size bir çare bulamam ki. M'de oynayan oyuncum da yok. Yapacak bir şey yok. Oynayın abi. Oynaya oynaya alışırsınız siz. Devam. Bayer Leverkusen'le eşleşmişiz bu arada. Leverkusen. Gördüm orada buradan tiki taka diye. Doğancığım kendine gel artık abi ya. Kaç maç geçti. Hadi artık yatıp duruyorsun bak, takımın burada. Haftalardır yatıyorsun ama gel artık kendine. Geç şunu da. Abi bari Bayer Leverkusen maçına yetişse ya Doğan. Adamı övdük göz mü dedik, ne yaptık anlamadım ki ya. Yetişemedi. Bari ikinci ayağa yetişse diyecektim ya. Tüh. Kötü oldu bak bu ama. Hadi artık Doğancığım gel. Canım benim. Ali Doğan. Baba ne yattın ya? Mübarek ne yattın ya? Yedek kulübesini çürüttün dayı. Çık artık hadi lan. Bak güzel, burada kazandık ve Ali Doğan helal olsun lan sana. Şuradan da basalım. Sırf Şampiyonlar Ligi için. Alacağımıza inanıyorum ben ya Gonçalo. Helal lan size. İşte böyle. Yarı finaldeyiz arkadaşlar.
Bayağı ilerledik derken gene bir gözleme olayları oldu. M'de oynayacak oyuncumuz da yok burada. Oyuncu falan mı satsam acaba? Lauren'u satacağım ya ben. Lauren. Görüşürüz Kanzi. Abi çok öldü fiyatına gitti bu adam da ya. Sinirlerim gerildi. Gerçekten gerildi. Hadi Merleal. Başka bir Brezilyalı biri. Geç. Oyna anasını satayım, oyna. Yapacak başka bir şey yok ki. otuz beş şafaba. Neyse devam edelim. Çok hızlı geçmeye çalışıyorum. Video uzun olmasın diye. Uzun olunca editlemesi gerçekten zor oluyor. Yani izlense editlemek bir şey değil ama izlenmiyor, bir de editliyoruz ve Manchester City. Hadi be. Gonçalo Ramos helal olsun be. bir bir bitirdiysek ne mutlu bize abi o zaman. İnşallah bir oyuncumuz sakatlanmaz ya Samsun karşısında. Helal lan size. Ama tabii ki karşımızda dev var yani yapabilecek fazla da bir şey kalmadı. Hemen kırmızı da gördük girer girmez maça. Malagusto yemiş. Gerçi maçta kalmadı da neyse. Videonun da yavaştan sonuna yaklaşıyoruz zaten. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel geçti ya video. Yarı finale kadar ilerledik Şampiyonlar Ligi'nde. Bir dahaki sefere biraz daha ilerleyebilirsek iyi olur yani bana. Açıp şöyle hemen kaydedelim ana fotoğrafımızda. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Ne haliniz varsa görün diyerekten bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Esen kalın, kendinize iyi bakın.